Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız buna şükür iyiyiz. Allah bundan geri koymasın. Canlarım, bugün sebzeli tavuk yapacağım. İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Canlarım, şimdi tavuğun derisini soyacağım. Ama siz soymayabilirsiniz. Canlarım, geçen gün ben Adana vlogu çekmiştim 2 hafta önce. Bir tane takipçimle karşılaştım. Şimdi size onu anlatayım. <laughs> Çok güzeldi takipçiyle karşılaşmak. Ben o vlogu çekmeye gittiğimde 1000 abonem yoktu o zaman. 2 hafta önceydi. Vlogu yeni yayınladım ben. Vlog çektim. Hava aşırı sıcaktı o zaman. Öğlen saatiydi. İşim bitti. Dedim ki bir Optimum'a gideyim dedim. Çünkü vlogu tam Optimum'un karşısında bitirdim ben. Dedim Optimum'a gideyim dedim. Abone toplayayım dedim. Aklıma geldi. Dedim rica edeyim dedim. 1000 abone yapayım bugün dedim. Neyse girdim Optimum'a. Önce soğuk bir şeyler içtim. Ondan sonra yemek yenecek yerde iki tane şöyle genç yaşlarında delikanlı oturuyor. Sohbet ediyorlar. Yemek almamışlar daha. Yemek sırası gelmemiş yani, sıra bekliyorlar, yemeğe vermişler siparişi. Neyse. Gittim yanlarına. Bir şey dedim, rica edebilir miyim gençler dedim. Tabii ki abla dediler. Ya dedim, ben dedim YouTube kanalı sayfam var dedim. 1000 abone olmam gerekiyor ama dedim. Sizden dedim rica etsem bana dedim destek olur musunuz dedim. Tabii dediler. Neyse. Biri dedi ki aa dedi, Fatoş'un Mücadele değil misin sen dedi. Dedim evet benim. Hatta güldük o var hepimiz. Dedim yani nasıl oldu dedim. Ben dedi sizi dedi zaten dedi takip ediyorum dedi. Ben de şaşırdım. Nasıl yani dedim ya. Ya dedi ben dedi bir ay önce dedi keşfette geziniyordum abla dedi. Buyur otur dedi önce tabii. Ben oturdum yanlarına. Anlatmaya başladı. Ben dedi bir ay önce dedi YouTube'da dedi geziniyordum dedi. Önüme dedi içli köften geldi dedi. Keşfette dedi. Evet canlarım şöyle.
Şöyle parçalayalım güzel pişmesi için. Üstlerine çizik atalım. Şimdi canlarım ben bunu yıkayacağım bir kere. Evet canlarım, şimdi sebzelerimi doğrayacağım. Neyse oturdum masalarına. Çiğ içli köften geldi dedi, keşfetti önüme dedi. Girdim sayfana dedi. Sayfan dedi çok güzeldi dedi. Devam ettim dedi, inceledim dedi. Fazla dedi masraf gitmiyor yaptığın yemeklere dedi. İlgimi çekti dedi. İçli köfteni denedim dedi. Ama dedi ben dedi irmik katmayı dedi unutmuşum dedi. Üç kişiydik masada, onlar iki kişiydi, ben tektim. Hepimiz güldük, kahkaha attık o sıra. Dedim canım içli köfte dedim irmiksiz olur mu dedim. Abla dedi ne bileyim dedi, unutmuşum işte dedi. O da dedi hiç güzel <laughs> olmadı dedi. Eksik olunca malzeme dedi. Pardon ya. 3 tane yeşil biber. Bir tane soğan. Şöyle orta boy bir tane domates doğrayalım. Şöyle yarım demet maydanoz. Bekleyelim. Şöyle canlarım 6-7 tane de sarımsak. Yarım çay bardağı yağ. Bir yemek kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Şöyle ekleyelim. Canlarım şimdi rondomuzun kapağını kapatalım. Evet canlarım yeterli. Şimdi kapağını açalım. Şöyle. Canlarım şimdi yaptığım sosun birazını buna dökeceğim. Birazını da sebze doğrayacağım. Onun üstüne ekleyeceğim. Yerine dağıtalım sosumuzu.
Evet canlarım, şimdi tavuğumuzu kenara alalım. 15 dakika dinlenirken ben sebzelerimi doğramam gerek. Şöyle 3 tane orta boy patlıcan doğradım. 10 dakika tuzlu suda beklettim. Şimdi 3 tane yeşil biber şöyle doğrayacağım tepsimin içine. Fazla küçük doğramayalım. Hep beraber pişecekler tavukla beraber. Büyük doğrayalım ki sebzeler çabuk ölmesin. Şöyle bir tane orta boy domates. Şöyle 3 tane orta boy patates doğrayacağım ben. Şöyle 2 tane orta boy soğan. Şöyle 6 diş sarımsak canlarım. Bunları tüm atacağım. Şimdi yaptığım şöyle sosun devamını ekleyelim. Evet canlarım, şimdi bunları iyice karıştıralım hepsini. Şimdi salçalı sos hazırlayacağım ben. Yarım yemek kaşığı biber salçası. Şöyle bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber ekleyelim. Yarım su bardağı su ekleyelim. Özleyelim iyicene. Yarım çay bardağı da yağ ekleyelim. Hepsini karıştıralım. Evet canlarım, şimdi sebzelerimizi en son patlıcan ekledim. Şimdi yaptığımız sosu gezdirelim her yerine.
Evet canlarım, sebzelerim hazır. Canlarım şimdi ızgaramı tepsimin üstüne katıyorum. Fırın ızgarasını. Şimdi tavuğu üstüne katacağım ızgaranın. Sırt üstü yatıralım canlarım tavuğu şöyle. Artan sosu tekrar üstüne ekleyelim tavuğumuzun. Gezdirelim her yerine eşit şekilde. Fırına verdiğimde de göstereceğim zaten canlarım bunu. Tavuğum şöyle. Ben takipçimi anlatıyordum, unuttum ya. Neyse canlarım. Benim içli köftemi denemiş. Karşılaştığım takipçim. 20 katmayı unutmuş ama olmamış. Ondan sonra güldük tabii ki, güzel bir yana kaldı. Ben Optima yerinde 980 aboneydim. 1010 aboneyle oradan çıktım. Allah razı olsun. Hepsi destek oldular. Kimse kırmadı. Hatta güldüler bazıları. Abla dediler ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyor. Ama dediler çok güler yüzlüsün, o yüzden abone oluyor dediler. Allah bin kere razı olsun. Hiçbiri kırmadı. En çok da dediler tatlı dil güler yüz dediler. O yüzden destek oluyoruz dediler. Ben çünkü hepsine gülerek yaklaştım. Dedim ister olurlar ister olmazlar. Olurlarsa canı sağ olsunlar. Olmasa da canı sağ olsun dedim hepsine. Ama Allah binlerce kez razı olsun. Hepsi destek oldu. Ya bilmiyorum ya. Güzel duyguydu. Ben hiçbiri kırmadı. Çok sevindim. Allah bin kere razı olsun. Hepsi destek oldu. Haklarını ödeyemem. Eğer buradan dinliyorlarsa Allah hepsinden razı olsun. Allah hepsini gönlüne göre versin. Evet canlarım, şimdi ben tavuğumun üstüne şöyle yağlı kağıt ısladım, sıktım suyunu şöyle. Şimdi bunu tavuğumun üstüne kapatacağım. Yanmaması için. Şöyle. Evet canlarım, şimdi bunu 230 derecede 50 dakika pişireceğim. Ama 40 dakika piştikten sonra üstüne kağıdı alacağım. Tavuğun üstünün kızarması için. Kağıdı niye kapattım canlarım? Tavuğun yumuşak pişmesi ve yanmaması için üstünün. Ondan sonra 40 dakika geçecek. Ben 50 dakika pişirmem gerekiyor. 40 dakika sonra kağıdı alacağım canlarım. Size de göstereceğim alırken. Ondan sonra 10 dakika daha pişireceğim tavuğun üstünün kızarması için. Şimdi kağıdı alacağım ben. Ama çok sıcak.
Şimdi 10 dakika daha pişireceğim canlarım. Ondan sonra kapatacağım. Evet canlarım. Yemeğim pişti şöyle. Şunu alıp şöyle katacağım. Izgarayı almam gerekiyor. Evet canlarım, tavuğum şöyle kızarmış. Evet canlarım. Yemeğim çok güzel pişmiş. Tavuğum da çok güzel pişmiş, içi dışı. Ben alt üst pişirmiştim şöyle. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. İnşallah tarifimi dener ve beğenirsiniz. Yapacak olanların şimdiden eline sağlık, afiyet olsun. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.